Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu sene 2024 yılı içinde en çok kullandığım favori anti-aging kremler, anti-aging serumlar. Bu minvalde ürünlerden bahsetmek istiyorum. İşbirliği yok, sponsor yok videomda. Bütün ürünler parası tarafından ödenmek suretiyle alındı. 2014 yılında ben hangilerini kullandım, hangilerinden memnun kaldım? Hemen başlamak istiyorum. İlk ürün aslında şaşırtıcı olmayan bir ürün. Estee Lauder'ın Advanced Night Repair serumu. Zaten bundan çok bahsediliyor. Kullanan çoğu insanın da favorisi. Kullanıp da memnun olmayanlar da var ama ben bu ürünü beğeniyorum. Gece serum olarak lanse edilse de gündüz de kullanılabilir. Gündüz özellikle güzel bir anti-aging krem kullanıyorsunuz. Onun öncesinde anti-aging rutini için güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu minvalde kullanılan ya da kullandığım başka serumlarda oldu ama bundan daha iyisiyle karşılaşmadım diyebilirim. Başarılı bir ürün. Estee Lauder Advanced Night Repair gece serumunu anti-aging, yaşlanma karşıtı ürün olarak tavsiye edebilirim. Serumla başladık. Tekrar seruma devam edelim arkadaşlar. Derminix'in Anti-Aging Lifting Serumu. Bu üründen bende bayağı var. Stoklu bir ürün. Sevdiğim bir ürün. Memnun kaldığım bir serum. Bunun da zaten iddiası yaşlanma karşıtı, tüm ciltleri için, cilt tipleri için uygun olan güzel bir ürün. Genellikle ben bunu gündüz rutininde kullanıyorum. C vitamini ya da C vitamini rutinim yoksa o gün içinde anti-aging rutin yapacaksam anti-aging kremin altına gündüz genelde tercih ettiğim bir ürün. Derminix'in yaşlanma karşıtı serumu. Gece kullandığım, biraz önce de bahsettiğim gibi Estee Lauder'ın Advanced Night Repair serumu. Gündüz kullanacaksam bir yaşlanma karşıtı serum, o da Derminix'in serumu oluyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Serumlardan sonra güzel bir krem tavsiye edeceğim size. Institut Esthederm'in Esthevite System serumu şu şekilde gösterebilirim. Gece serumu arkadaşlar bu. Gündüz gece kremi, gündüz kullanılmıyor. Özellikle gece kremi olduğu zaten ürünün açıklama kısmında ve içerik kısmında da yazıyor. Özellikle geceleyin cildin maruz kaldığı ışıklar, zararlı ışıklardan koruyan, cilt tonu eşitleyen ve anti-aging etkisiyle brightening yani aydınlatıcı bir etki yaratan güzel bir yaşlanma karşıtı ürün olduğunu düşünüyorum.
Institut Esthederm'in Esthawhite System aydınlatıcı, gece ışıklarından koruyucu, yaşlanma karşıtı bu ürünü benim gerçekten beğendiğim bir ürün, memnun kaldığım bir ürün. Bu şekilde yaşlanma karşıtı, cilt eşitleyici ya da bunun gibi bir rutininiz varsa bu kremi de bu rutine ekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben beğeniyorum çünkü. Madem kremlerden gidiyoruz, kremlerle devam edelim arkadaşlar. Bir diğer anti-aging ürün de Jaya markasının Lifting Solution Anti-Wrinkle Night Cream, vegan bir ürün. Bu da kesinlikle şöyle gösterelim. Şu şekilde sabitlemiyor galiba. Gösterelim böyle. Bu ürün de genel %90 doğal içeriği olduğunu iddia eden 50 ml bir ürün. Lifting Solution Anti-Wrinkle Night Cream 40 yaş üstü bir ürün arkadaşlar. Zaten açıklama kısmında da ürünün 40 plus olduğu, 40 yaş üzeri için olduğu, yaşlanma karşıtı, cilt yatıştırıcı, cildin yaşlandıran unsurlardan uzaklaştıran, bu anlamda cilde fayda sağlayan bir ürün olduğu zaten açıklama kısmında da yazıyor. Ben bu ürünü arkadaşlar tanışalı yeni oldu. Birkaç aylık mazisi var. Ama gerçekten ciltte bir cam efekti veriyor. Yani cildinize sürdüğünüzde bir cam efekti veriyor. Cildi çok güzel kendini getiriyor, toparlıyor. Bu yüzden Jaya'nın bu Lifting Solution Anti-Wrinkle Night Cream 40 yaş üstü ürünü de favorilerim arasına aldım bu yıl için. Devam edelim. Bu kez de bir karşınıza bir göz kremiyle geldim arkadaşlar. Bu da Clinique markasının Repair Wear Laser Focus Wrinkle Correcting Eye Cream isimli yine anti-aging etkili yaşlanma karşıtı göz kremi. Ben bu ürünü beğeniyorum. Çok kalın bir ürün. Yapısı kalın bir ürün. Kesinlikle kullanmadan önce göz altına bir serum sürülmesini öneriyorum. Bu kremi kullanmadan önce hangi serum sürülebilir? Hemen şu tarafa bırakacağım bu ürünü de. Şöyle koyalım. Yine Clinique'in çok güzel bir göz serumu var. Onun fotoğrafını koyacağım üst tarafa. Sağ ya da sola yerleştiririm. Oradan bakarız. Kalın bir ürün, cilde güzel teneffüs eden bir ürün. Göz altını cidden aydınlatan, nemlendiren, sadece nemlendirme etkisiyle de kalmayan, yaşlanma karşıtı unsurlardan, göz altını kırışıklıklardan ya da ince kırışıklıklar varsa onları nispeten düzelten bir ürün ama göz altınızla ilgili çok ciddi kırışıklık, morluk ya da bu minvalde problemleriniz varsa Bu ürünün tabii ki bütün problemleri sonlandıracağını düşünmüyorum. Bu kadar ciddi bir problem varsa bir doktordan ya da hekimden bence başvuru yaparak yardım almalısınız. Çok ciddi sağlık problemlerinin sadece yaşlanma karşıtı kremlerle halledilebileceğini, tedavi edilebileceğine inanan birisi değilim ama sadece anti-aging rutininizde gözaltı kremi olarak, yaşlanma karşıtı gözaltı kremi olarak ne kullanabilirim? Güzel bir krem ne olabilir? Birazcık da kaliteli olsun. Uygun fiyatlı olmasa da olur. Fiyatlı bir ürün olsa da ben alırım şeklinde bir düşünceniz varsa çok fazla göz kremi kullandım ama Clinique'in bu ürünü kesinlikle tavsiye ediyorum. Anti-aging rutininize bu göz kremini ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Anti-aging içerikler, yaşlanma karşıtı içerikler ve bununla ilgili benim 2014 yılında en çok kullandığım, 2024 yılında pardon en çok kullandığım, 2004 diyorum, 2014 diyorum, 2024 diyebiliyorum çok şükür. Bu yıllar gerçekten çok akıl karıştırıcı. Anti-aging, yaşlanma karşıtı ürün olarak el kremlerini de ben önemsiyorum ama el kremi olarak çok fazla ben yaşlanma karşıtı etki göremedim. El kremleriyle ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Çok fazla el kremi var kullandım. Benim genel olarak akşam kullandıklarım The Body Shop'ın pembe greyfurtlu el kremi arkadaşlar. Herhangi bir anti-aging etkisi olduğunu düşünmüyorum bu ürünün ama kullandığım el kremleri içinde en iyisi bu diyebilirim. Cildi yağlandırmıyor, yapış yapış yapmıyor, kokusu baymıyor. Bu anlamda güzel bir el kremiyle yolunuza devam etmek istiyorsanız The Body Shop'ın el kremlerini tavsiye ediyorum kesinlikle. Dediğim gibi bu pembe greyfurtlu. Ben zaten pembe greyfurt, limon ve portakal içeriklerini hem parfümlerde hem cilt bakımı ürünlerinde, skincare ürünlerde gerçekten çok seviyorum. Bu yüzden The Body Shop'ın pembe greyfurtlu el kremi yaşlanma karşıtı içeriği olmasa da bence el bakımı için gerçekten çok iyi bir ürün. Akşamları bunu kullanıyorum. Normal zamanlarda da kullandığım el ve tırnak için Neutrogena'nın el ve tırnak kremi. Bu zaten çok bilinen bir ürün. Uygun fiyatlı bir ürün. Herhangi bir şekilde elinizin klasik bakımı için bunu kullanabilirsiniz. Bunu tercih ediyorum. Geceleyin yatarken de ellerime sürdüğüm krem Isana'nın Hand Cream Night and Beauty gece el kremi. Bu ürün arkadaşlar biraz önceki Neutrogena'nın el kremi parfümsüzdü. Bu ürün parfümlü. Ama ben Hindistan cevizi fazla sevmem. İşte kakaodur, kahvedir, Hindistan cevizidir fazla hoşlanmam. Çok hafif bir Hindistan cevizi ve kahve kakao içeriği var koku olarak ama çok güzel kokusu. Bana bile sevdirdi yani bu kokuları.
Şu ana kadar kullandıklarım özellikle el kremi sürerek yattığım zamanlarda tercih ettiğim krem. Bu sabahleyin kalktığımda da ellerdeki yumuşak etkisini görüyorum. Gerçekten çok başarılı bir ürün. Ama dediğim gibi el kremleriyle ilgili çok büyük uzun bir video yapacağım. Şu anda videomuz sona erdi. Anti-aging içeriklerle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomda işbirliği yok arkadaşlar. Sponsor yok. Bu anlamda bütün ürünleri kendim parasını ödeyerek bizzat aldım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Bir başka videoda görüşürüz.